Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Hanımlar, bu şekilde biraz altını yapmıştım. Hemen sizlerle beraber biraz daha yapalım. Şöyle ipimi şuradan sabitliyorum. Daha önce yaptığım zürafaya batarak geriye gidiyorum. Burada bir tane pırpır oluşturuyorum. Pırpırın tepesine batıyorum ve tepeye çıkıyorum. Zürafama batarak aşağı iniyorum. Hemen alttaki zürafaya batıp tekrar indim. Burada bir zürafa oluşturuyorum. Zürafaya batarak geriye gidiyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine çıkıyorum ve aşağı iniyorum. Bu şekilde yapraklarımızı yapalım. İki tane daha yapalım. Yaprak sayısını 5'e çıkartalım. Bu arada arasındaki mesafeyi kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şöyle tekrar geriye gidiyorum. Burada bir pırpır, tepeye çıkıyorum. Şöyle aşağı indim. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Hanımlar, burada 5 tane pırpırımı, pardon 5 tane yaprağımı yaptım. Şimdi yaprağımızın arasında model var. Şuradan ikili yaprağımız var. Hemen 3 tane zürafa yapalım. Üçüncü zürafaya batıyorum. Bir tane yaprağımı oluşturdum. Aynı zürafanın içine bir tane daha yaprak yapıyorum. Ve bu şekilde modelimizin altını hazırlamış oldum. Şimdi yine 3 tane zürafa.
Bir tane yaprak, bir tane zürafa, bir tane daha zürafa yapıyorum. Zürafama batarak geriye gidiyorum. Burada bir yaprak oluşturdum. Bu şekilde bitirdim. Hanımlar, ipimizi buradan koparalım. Bu arada modelimizin altı dediğim gibi bu şekilde oluyor. Şimdi ben bir tane yapıp arkada geleceğim, ikinci çiçeğimizi beraber yapacağız. Hanımlar, bu şekilde daha önce bir tane yaptım arkada. Sizlerle beraber hemen şuradakini yapalım. Hemen yeşil ipimi şuradan sabitliyorum. Buraya küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Tekrar tepede bir pırpır. Tekrar tepeye çıkıyorum. Bir pırpır. Tepeye çıkıyorum. Bir pırpır. Tepeye çıkıyorum. Burada biraz daha büyük bir pırpır yaptım. Şimdi bu şekilde 1, 2, 3, 4 bu pırpırı saymıyoruz. 4 sıra yapmış oldum. Hemen aşağı her sıra iniyorum, sıra sıra. Her sırada bir tane pırpır yaparak iniyorum. Şöyle. Hanımlar, biraz kaydığı için ve dağılmasın diye sürekli tutmak zorunda kalıyorum. Tutunca da elim üstüne geliyor. Bu şekilde inerek birer pırpır yapıyorum.
Bu taraftaki yaprağımı yapmış oldum. Şimdi aynı şekilde buraya yapıyorum. Sadece fark olarak şimdi onu da göstereceğim. Burada yaptığımız pırpır, şöyle ilk pırpırı yapıyoruz. Bakın ilk burada uzun pırpırı yapalım. Yünler birbirine bakması gerekiyor. Buraya ilk uzun bir pırpır yapıyorum. Şöyle. Sonra küçük bir pırpır. Küçük pırpırın tepesine çıkıyorum. Tepede bir pırpır. Burada bu şekilde bir pırpır. Tekrar tepede bir pırpır. Devam ediyorum. Son olarak bir tane daha yapalım. Buraya bir pırpır. Bu şekilde bu taraftakini de yaptım. Şimdi sıra sıra inelim. Şuradan batıp aşağı iniyorum. İnerken herhangi bir şey yapmıyoruz. Zürafa yapar gibi yapıp aşağı iniyoruz. Bu şekilde yaptım. Hemen elimle düzeltiyorum. İpimizi koparalım. Burada ipimi kopardım. Bu arada yakın olduğunu düşünüyorum. Siz de yakın olduğunu düşünüyorsanız araya 10 tane yaprak yapabilirsiniz. Ben sadece görsel amaçlı güzel görünsün diye çok yakın yapıyorum. Sizler sipariş aldığınız için bu kadar yakın yapmayın. Buradan ipimi sabitliyorum. Buraya bir zürafa, iki pırpıra batıp bir zürafa oluşturdum. Hemen geriye gidiyorum. Oluşturduğum zürafanın içinde 4 tane pırpır yapalım. Şöyle 4 tane pırpırımı yaptım. İlk pırpıra batarak şöyle geriye gidiyorum. Burada bir pırpır, kalan pırpırların tepesine birer zürafa yapalım.
Hanımlar, burada pırpırımı yaparak bitirdim. Şimdi bu tarafta da pırpırlarımızı yapmamız gerekiyor. O yüzden her sıraya batarak aşağı inerken birer pırpır oluşturup aşağı iniyorum. İpimizi koparalım. Hanımlar, modelim bitti. Bu şekilde gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Hanımlar, inanın dediğim gibi çok güzel bir model oldu. Sadece tek sıkıntı çok yakın. Siz bu kadar yakın yapmazsınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.